Merhaba arkadaşlar, Eğlence Curcunası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bileklik yapacağız ve yanımda kardeşim ve sınıf arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ben Naci.
Arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi söyleyelim. Makasımız, lastikli misinemiz ve boncuklarımız. Şimdi boncuklarımızı sizlere gösterelim. Arkadaşlar, bilekliğimize uygun ipimizi kestik uzunlukta ve düğümümüzü attık gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar, şimdi başlayalım hepimiz. Arkadaşlar, ben şu çeşit boncuklardan kullanacağım.
Ben şuradaki şu boncuklardan kullanacağım. Mor olanlardan.
Bunlardan kullanacak Zeynep. Naci sen?
Ben bunlardan kullanacağım.
Naci bunlardan kullanacakmış. Arkadaşlar da hepimiz o zaman yapmaya başlayalım. Ben şu beyazlardan kullanacağım.
Ben önüme şu şekilde aldım bu boncuklardan düşmesin diye.
Aynen, ben de aldım. Naci, seninki güzel oluyor sanki.
Naci çok konsantre bir şekilde yapıyor.
Hiç sesi çıkmıyor. Arkadaşlar, benimki şöyle oluyor. Daha 3 tane soktum.
Benim şu şekilde olacak.
Naci, güzel oluyor mu seninki?
Hı hı.
Bence de çok güzel oluyor Naci. Bakabilir miyim seninkine? Mavi, yeşil, sarı, beyaz yapacaksın galiba.
Çok güzel oluyor. Ben bu beyaz boncukları zaten çok seviyorum. En sevdiğim boncuklardan biri.
Ben de bunu çok sevdim şu an. Küp boncuklar.
Arkadaşlar, boncukları tuhafiyelerde bulabilirsiniz.
Misine ipini de aynı şekilde tuhafiyelerde satılıyor.
Evet. Zeynep, seninki nasıl oluyor? Benimki arkadaşlar şu şekilde, ben devam ettireceğim.
Benimki şunu takıp göstereceğim.
Şu şekilde. Bu şekilde devam edeceğim.
Çok güzel görünüyor.
Bileğime uygun şekilde.
Naci sen de göster ablam.
Ben şu şekilde devam ettireceğim.
Evet bakalım. Ana çok güzel yapıyorsun. Arkadaşlar biz bunları yapıp
gelelim.
Arkadaşlar şimdi biz bilekliklerimizi yaptık ve şu kutuları kenara alalım. Arkadaşlar benim bilekliğim şu şekilde oldu.
Benimki şöyle mor.
Naci seninki?
Benimki şöyle renkli.
Evet, herkesinki çok güzel oldu. Arkadaşlar böyle. Çok güzel duruyor bence. Bir de beyaz her renge uyabilir bence. Çok güzel görünüyor.
Ben de bayıldım taş yani boncuklarının küp küp olmasına.
Takacak mısın Zeynep? Bu şekilde Zeynep'inki. Zeynep'inki de çok güzel. Özellikle mor elbise çok güzel uyar bence.
Naci'ninki de tam erkeklere göre olmuş.
Naci'ninki de çok güzel, renkli renkli. Tam çocuklar için. Değil mi Naci?
Evet.
Arkadaşlar biz bu şekilde bileklik yaptık. Siz de evde boncuk ve iple bu şekilde bileklikler yapabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.